Borsadan bir hisse aldın ama doğru zaman mıydı? Gittim sizin için bir araştırma yaptım ve borsadaki on beş tane işareti topladım. Bu işaretler size borsada alım yapı, yapıp yapmanız gerektiğiyle ilgili şeyler söyleyecek. Şu bantları teker teker açarak şöyle altındaki şeyleri birer birer sizin için açıklayacağım. Peki sizden isteyeceğim bir şey var. Bu araştırmayı yaptım ve bunun karşılığında şu videoya bir tane beğeni rica ediyorum. Aşağıda bir tane beğen butonu var. O butona lütfen basın. Herkes kaçarken alanlar neden kazanıyor? Bunun üzerine bir düşünmek lazım. Neden acaba? Eğer piyasada bir korku görüyorsanız bu da bir işaret. Örneğin şöyle bir örnek vereyim. Covid zamanında herkes korkuyordu. Ekonomiler durmuştu. Herkes bunun farkındaydı insanlar. Ve borsa boşaldı. Korku vardı. Ve korku zamanlarına baktığımız zaman örneğin iki bin bir iki bin sekiz krizleri, eğer bu zamanda girdiyseniz, bu zamanlarda girmiş olsaydınız, evet, borsada çok iyi bir alım fırsatı vardı. Şimdi iki numaralı şey. Aslında bu biraz daha genel negatif medya. Basın as negatif şeyleri yazmaya bayılır. Çünkü negatif şeyler insanların ilgisini çeker. Negatif borsa haberleri, hisse haberleri arttığı zaman insanlar korkmaya başlar ve gerçek profesyoneller için aslında fırsat çıkmış olur. Basın negatif şeyler yazarken aslında profesyoneller içten içe gülümsüyor. Bu borsaya girim için bir haberci olabilir. üç numaraya geçelim şimdi. Kimse borsa konuşmuyor. Evet, kimse borsa konuşmuyorsa bu fırtına öncesi bir sessizlik mi acaba? Borsada korku olduğu zaman ve insanlar borsaya değer vermediği zaman, yani konuşulmadığı zaman değer kazanan bir şey. Çünkü o insanlar çıktığı zaman borsada gerçek yatırımcılar kalıyor ve o insanlar geldiği zaman borsa yükseliyor. O yüzden borsa çevrenizde popülerliğini yitirdiyse bu aslında bir alım işareti olabilir. İyi şirketler ucuza satılıyor. Buna ilgili bir hikayem var. iki bin on yedi iki bin on sekiz yılındaydı. Ben o zamanlar daha okulda bir öğrenciydim. Ve borsaya yani merak salmıştım, araştırmalar falan yapıyordum ve karşıma Apple çıktı. Çok kaliteli bir şirket, herkes herkesin cebinde var, çok fazla para üretiyor. Ama borsaya baktığım zaman ürettiği paraya göre, şirketin değerlendirmesine göre çok ucuza satıyordu. iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında çok iyi bir şirket çok ucuza satıyordu. Eğer böyle bir market varsa borsada alım fırsat demektir. Tabii dayanamadım ve size grafiği göstereceğim.
Şöyle iki bin on yedide otuz yedi dolar Apple hissesi aldıysanız iki bin yirmi beşte iki yüz on bir dolarlara çıkıyor. İyi şirketler, kaliteli şirketler ucuza satıyorsa bunu beklemelisiniz. Ya da kaliteli şirket hala kaliteli olmaya devam ediyor ve eskisine göre çok ucuza satmaya başladı. Bir sıkıntısı yoksa işletmesinde, evet, bu da bir alım fırsatı olduğunu gösteriyor. Alım fırsatına bir işaret. Ya bu ne demek oluyor? Yani borsa yükseliyor, neden Apple'da yükselir falan gibi düşünebilirsin ama öyle değil. Çok iyi bir şirket ucuza satıyordu. Bu bir alım sinyali. Şunu yorumlara yazabilirsin merak ediyorsan. Bir şirketin ne kadar iyi bir şirket olduğunu ya da ne kadar ucuza sattığını iyi olma durumuna göre anlamak istiyorsan bunu yorumlarda belirt, bununla ilgili tamamen bununla ilgili bir video yapacağım. Ya da beğen. beş numara geçiyoruz. İyi şirket, yüksek temettü. Şimdi A T and T'yi düşüneceğiz. A T and T'nin şöyle güzel bir grafiği vardı. Şöyle yukarılarda bir grafiği vardı ve bazı negatif teknolojik gelişmelerden dolayı A T and T'nin fiyatı düştü, düştü, düştü. Ve A T and T güzel bir şirketti. A T and T bu bir Amerikan şirketi. Düştükten sonra tekrar buralarda durmaya devam etti. Biraz daha devam etti. Şirket iyi bir şirket mi? A T and T evet. Muhtemelen yüz yıllık bir şirket ve Amerika'nın a, telefon altyapısını oluşturan bir şirket. A T and T iyi bir şirket. Çok miktarda para basıyor. Ve şirketin değeri buradan otuzlardan yedilere düştü. yedi dolarlara düştü. Büyük bir kayıp ve kısa bir zamanda. Yüksek miktarda temettü veriyordu otuz dolardayken ve yedi dolara düştükten sonra aynı temettüyü vermeye devam etti. İyi bir şirket yüksek temettü vermeye devam etti. Ve daha sonra ne mi oldu? İnanamayacağınız muhtemelen muhteşem bir şey oldu tabii ki. A T and T tekrardan otuz dolarlara yükseldi. Peki burada aldıysan, iyi bir şirket yüksek temettü veriyorsa ne oldu? Bu şirket yüzde yirmilerde temettü vermeye başladı burada. yüzde otuzlarda temettü vermeye başladı. Sen bu şi-, bu, bu fiyattan aldıysan, buradayken aldıysan bu sana yüzde otuzdan temettü vermeye devam ediyor. Aldı, ödediğin paranın yedi doların yüzde otuzu. iki dolar sana para veriyor yıllık. Yani yedi dolar yatırdığın için sana yıllık iki dolar para veriyor. Bunu, bu hisseyi alanlar sadece yedi dolardan otuz dolara yükselmeyi, bunun keyfini çıkarmadılar. Ayrıca yıllık iki dolar temettü aldılar. altı numara bu bayağı önemli. altı numara göçtü maalesef. Tamam, altı numaranın ne olduğunu şimdi söyleyeceğim. altı numara ekonomi durgun, borsa çökmüş. Peki ekonomi durgun, borsa çökmüş neden bir al işareti? Çünkü ekonomi durgun ve borsa çökmüşse borsa ekonomiyi fiyatlamış demektir. Fiyatlamışsa ortada çok büyük bir risk yok demektir.
Ama yine de borsa ekonomiyi fiyatlasa bile iyi bir şirket alman gerekiyor. Kötü bir şirket aldığın zaman düşmeye devam eder. Aslında borsa kötü bir şirketin ayıplarını ortaya çıkarıp çıkarabilir. Düştüğü zaman ve düşmeye devam edebilir. Şöyle bir örnek vereceğim. Bu Teneke Kola bir şirketi temsil ediyor. Bir hisse. Bu Teneke Kola diğer şirketi temsil ediyor. Görünüşte ikisi de aynı. İkisinin de gördüğün gibi tamamen birebir aynı. İkisinde bir fiyatı var, sembolü var, ismi var, alanları var, satanları var. Borsa ekonomiyi fiyatlamış olsa bile alacağın şirkete dikkat etmen gerekiyor. Bazı şirketler iyi olurken, içi doluyken diğer şirketler kötü yönetim, para kaybı nedenlerden dolayı batmak üzere olabiliyor ve paranı da kendileriyle birlikte götürebilirler. yedi numarayı açıyorum. Kurumsal yatırımcılar geri döndüyse ya da geri dönmeye başladıysa. Şimdi kurumsal yatırımcıların geri gelmesi demek aslında çok fazla şey ifade ediyor. Bir yatırım fırsatı mıdır? Yatırım alma fırsatı mıdır? Evet. Kurumsal yatırımcılar daha fazla kaynağa sahip. Daha fazla insan gücüne, beyin gücüne sahip ve daha detaylı bilgilere sahipler. Bu yüzden onların yaptığı hamleleri izleyerek aslında bir alım fırsatı var mı yok mu bunu anlayabilirsin. Eğer kurumsallar, kurumsal yatırımcılar borsaya geri gelmeye başladıysa evet, bu bir alım sinyalidir. Warren Buffett'la ilgili bir hikayem var. Bu konuyla alakalı. Kurumsal olarak mesela Warren Buffett'ın portfolyosunu görebilirsiniz. iki bin yirmilerde onun portfolyosunu takip ediyordum. Hangi hisseleri alıyor, hangilerini satıyor gibi. Normalde teknoloji hissesi almaz ama o döneme özel bir hisse vardı portfolyosunda. Küçük bir pozisyon olarak başladı ve daha sonra bu küçük pozisyon büyüdü. Bu pozisyon bir Apple pozisyonuydu. Giderek arttırdı. Çünkü şirketi ucuz bulmuştu ve almaya devam ediyordu. Şu anda Apple'ın ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuz. Daha önce de gösterdim. Yani kurumsalları takip ederek portfolyolarını, alım fırsatlarını görebilirsiniz. En azından değerlendirebilirsiniz. Kimse portfolyosundan bahsetmez. Bunu siz araştırmalısınız. Çünkü şöyle bir söz var. Akıllı para sessiz hareket eder. Hey. sekiz numara. İçeriden alımlar. Bir C E O kendi hisselerini neden gizlice toplamaya başlar? İlginç bir soru. Bunun farklı nedenleri olabiliyor. En önemli nedeni rakamları iyi gelmiş olabilir ve bunu açıklamadan önce kendi pozisyon almak istiyor olabilir. O yüzden içeriden bir alım yapıldıysa o hisseye girmekte fayda olabilir. Alım yapmakta fayda olabilir.
Sıradakine çoğu insan aşina ve biliyorlar. Merkez Bankası'nın faiz düşürmesi. Tabii ki sıradaki Merkez Bankası'nın faiz düşürmesi. Merkez Bankası faiz düşürdüğü zaman evet, bu bir alım fırsatı. Çünkü piyasadaki para bollaştığı için o paranın birazı borsaya gidiyor. Merkez Bankası faiz düşürdüğünde ya da arttırımını durdurduğunda ilk pozisyonu kim alır? Bunun cevabını biliyorsan videoyu beğen. Devletin ekonomiyi destekleyen hamleleri varsa. Tabii devletin ekonomiyi destekleyici hamleleri de mantıklı. Alım sinyali olabilir, alım işareti olabilir. Örneğin Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili bir e, durum var. Faizi düşük tuttu ve bunu düşük tutarken insanlara da söyledi. Yani şimdi faizi düşük tutuyordu. Faizin ne nedenle olduğunu umurumda değil. Ama televizyondan açık açık da söyledi yani. Faiz düşük tutuyorum, neden bir şey kurmuyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz falan gibi. Doğru bir hamle değildi. Faiz, faiz düşük tutması ekonomiyi mahvetti ama faizin düşük olması aslında insanların ekonomiyi mahvetme pahasına bir fırsattı. Eminim sizin de çevrenizde gördüğünüz gibi, benim de bir sürü tanık olduğum gibi o dönemlerde o faizli parayı, düşük faizli parayı kullanarak kredi çekenler, bir şey ev alanlar, araba alanlar, borsaya girenler, evet o parayı birkaç senede katladılar. Bu yüzden biri size bedava para veriyorsa bunu alın. Evet, bu da bir borsada al işaretidir. Borsaya yeni girenlerin sayısı azalıyorsa on bir numara. Bu bir alım işaretidir. Borsaya yeni katılan kişilere borsanın cazip görünmemesi. Bu da bir al sinyalidir. Neden? Borsaya yeni girenler azaldıysa aslında bu fırsatın yaklaşıyor olduğu anlamına gelir. Çünkü borsada risk azalmıştır. Yani şunu unutmayın, kalabalık bittiğinde fırsat başlar. Yani kalabalıktan ayrı hareket etmeniz gerekiyor. İnsanların bazen tersine hareket edebilme cesaretini göstermeniz gerekiyor. Yani herkes borsadan çıkarken sizin girebiliyor. Herkes girdiği zaman yeter artık deyip çıkabilmeniz gerekiyor. Videoyu buraya kadar izlediysen içeriği beğendin demektir. Üç tane daha var. Bunlar çok daha önemli. Ama bir beğeniyle teşekkür edebilirsin. Çevrenizde borsa ile ilgili konuşanlar azalıyorsa bu bir borsaya alım işaretidir. Çevrenizde insanların borsa ile ilgili konuşmaları azaldıysa bu bir alım sinyali olabilir. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Artık o insanlara çekici gelmemeye başlar borsa ve Ayrılmak isteyebilirler yani. Çok ilgilerini çekmez. Ya da herhangi bir YouTube kanalı izliyorsunuz. Bir şey bir yerden takip ediyorsunuz. İnsanların oradaki borsaya olan ilgisini görebilirsiniz. Yani yükselecek, alacağım, para kazanacağım demek yerine bazen insanlar borsadan uzaklaşır. Bunu bu tip durumlarda borsa daha güvenli hale gelmiş olabilir. Şu durumdan kaçmanız gerekiyor. Ünlü bir yatırımcının şöyle bir sözü var. Borsanın tehlikeli hale geldiğini, insanların sürekli borsa ile ilgili konuştuğunu e, göstermek amacıyla. Eğer bir taksiye bindim ve taksi şoförü sana e, aldığı hisseden bahsediyorsa borsadan çıkma zamanı gelmiş demek. Yani burada taksicilere tabii ki bir şey demiyorum ama sürekli insanlar konuşmaya başladığı zaman, balon şiştiği zaman zaten herkes konuşmaya başlar ve uzun düşüş. Diğer bir sinyal. Borsa çakılmış, düşmüş ve üzerinden zaman geçmiş, borsa olduğu yerde duruyor. Yükselen borsaya herkes atlamak ister ama yükselen borsa aslında şişen bir balondur. Patladığı zaman da etkisi o kadar yüksek olur. Sönmüş bir balona girdiğin zaman, patlamış bir, yani düşük şişmemiş balona girdiğin zaman aynı şekilde balon örneğinden verirsem zarar az olur. Yine aynı şekilde iki bin bir krizi, iki bin sekiz krizi ve Covid dönemindeki borsa çakılmasını düşünün. Yani herkes girmeye korkuyordu çünkü gireceğim, param bir günde yüzde on değer kaybedecek gibisinden. İnsanlar korkuyordu ama düştüğü halde o büyük düşüşlerden sonra giren insanlar bile çok fazla paralar kazandılar. O yüzden bir hisse ya da borsa düşmüşse girmek iyi bir zamanlamadır. Döviz. Döviz kurları sabitleşmişse. Şimdi döviz kurlarında istikrar varsa borsaya girmelisin mi acaba? Şimdi döviz kurlarında istikrar olduğu zaman mantığını inceleyelim. Şimdi Türkiye'de döviz grafiği genelde şöyle oluyor. E, kesinlikle şöyle olmuyor değil mi? Şöyle oluyor. Eğer bu döviz kuru stabilse, yani böyle bir dengedeyse T L değer kaybetmez. T L değer kaybetmediği için sen T L üzerinden hisse alabilirsin. Türkiye gibi ekonomilerde eğer döviz kuru sabitleşirse bir sonraki hedef genelde borsa olur. Borsa yükselir. Çünkü insanlar parasını dövize karşı korumak için bir şey bir yere koymak, yani altına koymak gibi, arsaya koymak gibi hedeflerin dışına çıkar. Yani oralardaki para borsaya akar. Döviz kuru sabitlenmişse borsanın bir alım sinyali, alım işareti, alım zamanı olduğunu gösteriyor. Yani gerçek konuşmak gerekiyor. Yani olabildiğince az yalan söylemeye çalışıyorum sana. İnsanlar söylemediğini söyleyeceğim. Yani borsa ile ilgili videolar yapan insanlar genelde bunu söylemiyor. Çünkü daha fazla izleyici elde etmek istiyorlar. Ama ben onu yapmayacağım. Direkt söyleyeceğim yani. Türkiye'de borsaya yatırım yapmak hakkında. Döviz kuru bu böyleyken, değer kaybediyorken T L, paranı T L üzerinden bir şirkete yatırmak kadar saçma bir şey yok. Yalnız şunu yapabilirsin. Çakalca olan bir şey. T L değer kaybettikten sonra eğer bu borsaya yansımadıysa Gidip borsayı alabilirsin. Dolar otuz T L iken kırk T L çıktığı zaman borsa o kadar hareket etmediyse zor ama eğer etmediyse küçük çaplarda olabiliyor aslında. otuzdan otuz beşe, otuz üçe, otuz dörde yani yüzde onluk bir değişimde, yüzde ondan daha fazla bir değişimde bazen borsa hareket etmiyor. Hatta düşebiliyor. Çünkü T L arttı diye. Bu durumda gidip şirketi ucuzlamış oluyor aslında. Alırsan aslında kar edebilirsin. Bu bir alım fırsatı olabilir. Bu anlattığım şeyi yabancılar Türkiye borsasında yapıyorlar. Yani T L değer kaybettiği zaman anında giriyorlar. Şimdi göstereceğim bu amca, ismi Hindistan'da biri. Şöyle bakın. İsmi Manish Pabrai diye bir ismi var. Sasa diye bir şirket var. T L aşırı değer kaybetti. Yaklaşık bunu dört sene önce falan yaptı herhalde. Ee, ve Sasa'nın iyi bir şirket olduğunu buluyor. Öğreniyor, araştırıyor, gidiyor. Geliyor Türkiye inceliyor. Bu aslında Amerikalı bir Hindistanlı. Hindistan göçmeni. Geliyor Türkiye, gidiyor fabrikalar teker teker geziyor. Kapalı alanları geziyor, arsaları geziyor. Hepsini birebir inceliyor. Şimdi herif düşünüyor. Lan bunun değeri dolar cinsinden şu kadar gibisinden buluyor. Şirket ne kadara satıyor? İki sene önce şu kadara satıyordu ve şu fiyata düştü gibisinden. Çünkü T L değer kaybediyor. Ama dolar olarak o arsanın fiyatı aynı şekilde duruyor. Adam düşünüyor, diyor ki lan bu şirket aslında değerinin çok altında borsada gibisinden. Ve yüksek miktarda gidiyor Sasa alıyor. Ee, yaklaşık bir senede parasını yirmi katına falan çıkarıyor bu adam. Sana bunları anlattım ama hala anlatmadığım bir şey var. Bu. Bunları anlattın, iyi güzel de bunları nasıl kullanacaksın değil mi? Şöyle söyleyeyim sana. Bonus olarak sana bunları nasıl kullanacağını hemen anlatıyorum. Normalde bu işaretlere bak, hemen al, hemen al sat diyebilirsin ama durum öyle değil. Durum biraz daha çetrefilli. Şimdi on beş tane işaret gösterdim. Bunların hepsine en başta şunu biliyorsun zaten. Bunlara teker teker bakacaksın. Bir tanesi oldu diye hisse alınmaz, borsaya girilmez. Genel olarak bakmak gerekiyor. Peki nasıl efektif bir şekilde yaparsın? Anlatıyorum. Bu işaretleri gördüm, bir hisseden eminsin. Borsa, borsaya girme zamanı, hemen girme. Kademeli olarak giriş yap borsaya. Şirketleri analiz ederken, yani bu kola şişelerinden anladığın üzere şirketleri an- analiz ederken acele etme. Bir diğer önemli şey, makro gelişmeleri takip et. Makro gelişme nedir? Dünya çapında, ülke çapında olan büyük gelişmeleri takip et. Örneğin turizm mi azaldı? Örneğin tarımda bir problem mi var? Ya da bir salgın mı var? Ya da A I, yapay zeka yükseliyor. Ne gibi gelişmeler var? Elektrikli arabalar maliyeti ne kadar Bu gibi şeyler, genel resmi görmen bu sana verdiğim on beş adımı kullanman konusunda sana çok yardımcı olacak. Ve son diyeceğim şey sana şu. Bunu eminim bu videoyu izleyen yüzde doksan beş yapmıyor. Kesinim. Kesin eminim yani. yüzde doksan beş bilmiyor ya da inanmıyor bu işin çalışacağına. Ama sana bir haberim var. Bu iş çalışıyor. Son diyeceğim şey şu. Değer yatırımlarına bak. Şirketin ne kadar para edeceğini anlamak. İçsel olarak şirketi analiz etmek. Bununla ilgili kendine bir framework, bir çalışma alanı kur. Kuramıyorsan, anlamıyorsan, bilmiyorsan nasıl olduğunu bir şirketi analiz etmeyi yorumlara yaz ve videoyu beğen.